Sinemada bazen öyle filmler çıkar ki aslında hiçbir şey anlatmaz gibi görünür ama hissettirdikleriyle izleyicinin hayatına dokunur. Sofia Coppola'nın Lost in Translation filmi de tam olarak böyle bir deneyim.
And the more you know who you are and what you want, the less you let things upset you.
iki bin üç yılında vizyona giren filmde Bill Murray ve Scarlett Johansson yalnızlığın, yabancılığın ve bağlantı arayışının en sade ve en samimi halini perdeye taşıyor. Coppola'nın sade ama derin sineması Tokyo'nun kalabalığında kaybolan iki insanı yan yana getiriyor. Murray'nin canlandırdığı yaşlanmakta olan aktör Bob Harris, şehrin dev otellerinde ve reklam panolarında kendini yabancı hissederken, Johansson'ın hayat verdiği Charlotte ise kocasının iş yoğunluğunda bir köşeye sıkışmış, hayatını sorgulayan genç bir kadını canlandırıyor. Ve kader onları tesadüfen aynı otelin barında karşılaştırıyor. Bu kadar basit bir başlangıcın böylesine güçlü bir bağ yaratması bile filmi özel kılıyor. Hikayede asıl büyü, Coppola'nın seyirciye unutturduğu şeylerde gizli. İkisi de yalnız, ikisi de kaybolmuş ama yan yana geldiklerinde söze gerek kalmıyor. Birbirlerini konuşarak değil, susarak anlıyorlar. Ve film aslında izleyicisine şu soruları düşündürüyor. İnsan neden yabancı bir şehirde kendini daha yalnız hisseder? Neden bazen en büyük yakınlığı tanımadığımız insanlarda buluruz? Bill Murray bu rolde yılların yorgunluğunu ve içsel boşluğu o kadar doğal oynuyor ki sanki kamera karşısında değil de otelin lobisinde yanımızda oturuyormuş gibi hissediyoruz. Johansson ise gençliğin getirdiği karmaşayı, arayışı ve çaresizliği olağanüstü bir incelikle yansıtıyor. İkisinin kurduğu bağ romantizmden çok daha fazlası. Bu, hayatta bazen tek ihtiyacımız olanın birilerinin bizi anladığını bilmek olduğunun kanıtı gibi. Teknik açıdan da Lost in Translation çok özel bir film. Tokyo'nun neon ışıkları, karmaşık sokakları ve dev otelleri Coppola'nın sade kamerasıyla bambaşka bir şehre dönüşüyor. Görüntü yönetmeni şehri karakterlerden bağımsız bir üçüncü kahraman gibi yansıtıyor. Müzikler ise filmi daha da unutulmaz kılıyor. Kevin Shields ve Phoenix'in parçaları Tokyo gecelerine eşlik ederken izleyiciye de bir yabancılık hissi bırakıyor. Kapanış sahnesinde çalan Just Like Honey parçası ise belki de sinema tarihinin en dokunaklı veda anlarından biri olarak hafızalara kazınıyor. Filmin en çok konuşulan kısmı ise hiç şüphesiz final sahnesi. Bob'un Charlotte'a fısıldadığı ama izleyiciye duyurulmayan o gizemli sözler. O anda herkes kendine göre bir anlam çıkarıyor. Belki bir veda, belki bir itiraf, belki de sadece ben seni anladım sözcükleri. Yönetmen Sofia Coppola burada her izleyiciye kendi boşluğunu doldurma fırsatı veriyor. Lost in Translation, izleyen herkeste farklı bir tat bırakan, büyük olaylar anlatmayan ama küçük anların aslında ne kadar değerli olduğunu hatırlatan bir film. Sofia Coppola bu filmde seyircisine sadece bir hikaye anlatmıyor. Yalnızlıklarımızı, bağlantı arayışımızı ve insana dair en saf hislerimizi gösteriyor. Ve belki de bu yüzden yıllar geçmesine rağmen hala bu kadar özel kalmaya devam ediyor.
Gonna use my arms. Gonna use my legs. Gonna use my style. Gonna use my substance.